Meyve oluyor. Meyve insan oluyor. Her şey insanda düğümleniyor. İnsanda kemal buluyor, insanda netice alıyor. Peki bütün kainat kemalata doğru giderken, kemalata hamile ise insan bu kainatın hilafına, tersine gidebilir. Bütün kainat sen de değer alıyor. Yani sen olmasan petrolün, altının, mandalinanın, portakalın, denizdeki balığın manası olur mu? E bunlar da hep kemalata gidiyor. Onların hedefi hep iyi. Hep kendisinden daha harika bir alem. Mesela balık insana, değil mi? Gübre ağaca, ağaç meyveye. Meyve insanı hedeflemiş, öyle çalışıyor. İşte burada da diyor ki, o zaman diyor eğer insanın da bu kainattan daha ulvi bir gaye ve maksadı olmasa ne olur biliyor musun? İnsanla beraber, insanla beraber kainatta manasız, israf, abes olup gider. Ki ikinci diriltilmeye karşı Cenab-ı Hak şöyle bir de misal veriyor burada. Bismillahirrahmanirrahim. Diyor ki اَوَلَمْ يَرَ الْاِنْسَانَ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَاِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ. Orayı okuyup keseceğim. Şu. Yani insanın ikinci kez dirilmesini Cenab-ı Hak izah ve ikna etmek için insana misaller veriyor. Aslında ben Allah'ım, ister istemez inanacaksınız demiyor. Hep böyle Cenab-ı Hak tenezzül ediyor. İnsanları ikna etmeye çalışıyor. Diyor ki ikinci yaratılmanı ispat etme noktasında birinci yaratılmayı nazara veriyor. Diyor ki nutfeden alakaya, alakadan mutkaya, mutkadan hilkat insaniye kadar yaratılmanızı görüyorsunuz. Nasıl oluyor ki ikinci yaratılmanızı inkar ediyorsunuz? Ne demek biliyor musunuz bak? Şimdi her şey, kainatta her şey aşağıdan yukarıya büyür. Saksı değil mi? Ağaçlar aşağıdan yukarıya büyür. Ama insanoğlu çocuk anne karnında aşağıdan yukarıya büyümez. Nutfeden, sudan alaka. Alaka şu. Mesela şunu çamaşır ipine takın. Bu çamaşır ipine takılınca buna ne deniliyor? Alaka. Yani yukarıdan aşağıya asılan. Peygamberimiz